Merhabalar yeniden. Bugün ne yapıyoruz acaba? Hemen bir düşünmeye başladınız değil mi? Bugün yeni bir aquapark geziyoruz. Diğer aquapark çok büyük olduğu için onu şimdilik bir kenara koyup yeni bir aquaparkı tanımaya başlayalım diyorum. Burada böyle iki tane şey var diğer aquaparkın aksine. Diğeri de tek bir yer var ve burada rolünü değiştir diyor. Galiba roller var. Ebeveyn oldu. Abi şu an çok değişik gözüküyorum. Tamam. Gençtik zaten, çocuk olalım. Ay çok tatlış olduk. Bakar mısınız? Biz çocuk kalalım ya. Hep çocuk kalalım. Dur. Can kurtaran? Can kurtaran da böyle oyu gibi bir şeymiş maşallah. Her can kurtaran ayı gibi mi olmak zorunda ya? Şimdi gömleği sil falan diyor. Gömleği sile basarsak ne olur? Merak ettim, dur. Hiçbir şey olmuyor. Allah! Gömlek gitti alttaki. Bunu neyse. Pek bir işime yaramayacak şu an alttaki <laughs> gömlek ama bunların hangisini seçelim? Burada zaten pek bir şey yok. İki tane mayo var yani. Bu var. Mor. En sevdiğim renk arkadaşlar. Şeye bakalım. Saç ve yüze bakalım. Saç ne seçelim? Ay kız saçları buradaymış. Bakalım. Benim saçım bence bunlardan daha güzel gibime geldi ama şu baştaki var ya, yakıyor. Çok iyi, dur. Ya ama diğer saç kaldı. Şimdi ne yapacağız? Şapkaları kaldıramaz. Ha böyle iyi, tamam. Ha bak böyle mükemmel işte. Yüzüm gayet iyi arkadaşlar. Şimdi burada bir kafeterya var. Diğer oyunu bu mu kopyalamış, o mu onu kopyalamış? Şu an onu düşünüyorum. Çünkü orada da kafeterya var. Bakalım burada neler satılıyor. Bu ne ya? Bu ne biçim bir ekran? Buradan başlayalım o zaman direkt. Bu arada gömlek gitti lan üstümüzdeki. Şöyle. Hemen gidelim. Şuna binelim bence. Wow! Ha bu... Evet. Tehlikesini hemen anladınız. Zaten bu diğerinden de kötü. Bu şey değil mi? Bu diğerinden de kötü. Bir daha deneyeceğim, durun. Yine hızlandırıyorum sizler için. Bir de şu an sözde koşuyor yani. Bakar mısınız? Bu koş. Diğer oyunu tabii ki şu anda tercih ederim. Şu an çok kötü bir grafiği var. Çünkü hayır, hayır zıplama. <laughs> He böyle iyi bak. Suyu da diğerine göre daha az kaliteli ama gene idare eder. Daha kötü oyunlarda gördüm. Yine hala eleştiriyoruz ya. Biz neden hep eleştiriyoruz bu oyunları? Burada başka video fikriniz varsa lütfen yazın. Şöyle gidelim. Böyle sular akıyorsunuz ve bu tarafta da bir yer var ama burası daha büyük. O tarafa göre. Tabii ki de diğer oyuna karşılaştırdığımı zannetmediniz değil mi? Yani diğer oyun yani böyle hayvan gibi büyüklüğü vardı.
Ha burada rol yapmadığını buraya yaz diyor. Bakalım yazınca kabul edecek mi böyle? Uygunsuz bir isim olarak saydım çünkü sansürlüyor. Ne yazayım? Atıyorum. Limoş yazıyorum. Limonun. Limon lollipop yaptık kullanacağız. Şey yapalım. Şimdi 2 saat düşüneceğim. Kesin de ben kesin burayı hızlandırmışımdır var ya. Elmalı turta. Yok be, hiçbir şey yazmayacağım. Burada iki tane kaydırak karşımıza çıkıyor. Burada bir tane kaydırak karşımıza çıkıyor. Hangisi daha heyecanlı? Burada bir tane kaydırak ve burada bir tane daha kaydırak karşımıza çıkıyor. Ve burada bir tane merdiven karşımıza çıkıyor. Evet işte böyle. <laughs> Bakalım. Burada yukarısı da var. Ben önce daha yukarıdan kaymak istiyorum çünkü ben öyle bir insanım. Nasıl hepsinden kaymak zorunda değil. Ben şu an bu videoda sadece beğendiklerimden kayacağım. Bu ne be? Güzele benziyor bak. Şu en yüksekte şunlardan birinden kayacağım eminim. Kararımı da verdiğim. Hangisinden kayalım? Şundan kayacağım. Çok dik. Çok güzel. Çok dik. Allah geliyorum. Şimdi bak hemen bir şey yakaladım. Görüyor musunuz? Ben buradan buraya zıpladım, bunlara çarpıyordum. Yani şimdi olacak iş mi bu? Olacak iş mi? Değil. Olacak iş falan değil. <laughs> Bu arada video kapağı için poz vereceğim. Şuralarda durun bir. Nerede verebilirim poz? Düşüneyim dur. 2 saat düşüneyim. Şurada mı vereyim dur. Burada bir poz vereyim. Her yerde poz vereceğim. En beğendiğim yere kadar. Dur. Bu oturulmuyor. Bu oturulmayacak buraya niye koydunuz? Şimdi mantık var ya. Neyse şimdi bir şey demiyorum. Bence ben kaydıraktan kayarken güzel bir poz vereyim. Kesin abuk sabuk bir suratım çıkacak ama neyse. Şunlardan birinden değil de yukarı çıkacağım. Yukarısı daha güzel. 2 saat gidemiyor. Videoyu komple artık siz artık kaçıp x hızla izlersiniz bilmiyorum. Hadi. Hadi. Bir de abi bu ne ya? Hızlı koyuyorsan bu hızla kayacağına bu hızla yürüme butonu yapsana. Ve evet. Harika, poz vermedik time tamdı böyle. Heh. Tam artık yürüyerek ineriz artık. Bak çok güzel. Artık buradan da atlarsın, hevesini alırsın. İşte güzel aquapark. Ben daha fazla gezmek istemiyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Yani o kadar rezalet bir yerle şu anda şey yaptık ki yani sevmedim nedense bu oyunu sevemedim. Diğeri kadar güzel değil. Geliştirebilirler mi? Geliştirebilirler. Çünkü diğeri de ilk başta bu kadar yok, o güzeldi ya. Diğeri de ilk başta <laughs> kendim bozmam. Dur cümleyi bozmamam lazım. Diğeri de ilk başta bu kadar iyi değildi. Sonradan kendini geliştirdi. Aslında iyiydi, çaktırmayın. Ama bu da kendini geliştirebilir diye düşünüyorum. Süperler ve Limoşlu Lollipop <laughs> olarak bugünü tamamlıyoruz. Bakalım bir dahaki videoda nasıl bir video fikri istersiniz. Yani video fikrini siz vereceksiniz tabii. Tabi bazen konuşamıyorum. Nasıl bir video istersiniz lütfen bana söyleyin. Ve sizi öptüm hepinizi. Bye'lar dilerim. Bye hepinize. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlenmedim açıkçası, güzel bir yer değildi.